Orada bir limon var uzakta. O limon bizim limonumuzdur. Bak, bak, bak. Limonu görüyorsun, limon. Hep limon açmış. Şu uçtaki neredeydi? Bak, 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 bak. Bunların hepsi limon inşallah.
Burada da var.
Heh. Gör Haku abi, gör. Nerede o? Oo. Burada da bir tane limon var. Hep açmış. Bak bu limon bile çıkmış bunda.
Var var. Arkadaşlar.
Bak bak bak.
Evet. Tamam.
Nerede? Evet gördüm. Tamam limon tamam. Ah. Kumkuat. <laughs> Kumkuat. Ah, bu da üzüm. Bu da diğer küçük limonumuz. Bu da açmaya başlamış. Ama bu limon vermeyebilir. Aşısız gibi duruyor.
Yo yo, limonu koparttım ben ondan.
Ha, o zaman tamam.
Biz limon yedik. Onun limonu daha büyük.
Bu küçük olan çilek biliyorsun. Ormantik bir, bu limonumuzun gövdesi zaten. Limon büyük değil o kadar ya, küçük.
Bir de begovil açıyor mu?
Bu da begovil. Begovil açmaya başlamış. Pembe olacak komple her taraf. Bu oradan aldığımız gül.
Daha da kalacak mı?
Bu bizim gül, oradan aldığımız gül. Bu içindekiler o yapraklar nane. Bu 7 veren çilek. Ben Çerkezköy'den almıştım geçen arkadaşımın yanına gittiğimde. Bu acı biber açmaya başlamış. Bu da begovil. Evet, bir sonraki bahçemizde görüşmek üzere. İyi kalın, güzel kalın, hoşça kalın. Abone olmayı, like atmayı unutmayalım.